Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Herkese merhaba. seksen günde Devri Türkiye yetmiş üçüncü gün videosuyla devam ediyoruz. yetmiş üçüncü gün niyetim Antalya'dan Denizli'ye ulaşmaktı. Ee, ulaşamayacak olsam da yol üzerinde herhangi bir ilçede konaklarım diye düşündüm. Öyle bir plan yapmıştım. Sabah erkenden yola koyuldum. Saat on bir buçuk gibi Tahtalıbeli'ni aşmıştım. Korkuteli'ne giriş yapmadan sola döndüm ve devam ettim. Saat ikiye doğru bir seyir tepesine ulaşmıştım. Buraya kadar neredeyse tamamen tırmanışlı bir sürüş oldu. Bundan sonraki sürüşlerde inişli çıkışlı bir şekilde ilerledi. Seyir tepesinde güzel bir öğle yemeği yedim. Sonrasında yola koyuldum. Saat dört gibi Çomaklıtepe geçidini açtım. Saat altıya yaklaşırken hava kararmaya başlamıştı yavaş yavaş. Saat yedide hava karardı. Ben Acıpayam'daydım. Acıpayam'da güzel bir akşam yemeği yedim. Kebap yedim. Yol yapım çalışması vardı tek şerit yolda. Biraz daha acele ederek yolu kapatarak o şekilde sürüş yaptım ve yol açıldıktan sonra emniyet şeridine geçtim. Bir buçuk saat sonra da Leblebi'nin başkenti Serinhisar'a ulaşmıştım. Türlü türlü leblebi çeşitleri vardı. Drajeler vardı. Oradan da bir kilo leblebi aldıktan sonra çantamın arkasına bağladım ve yola koyuldum. Son geçidim Kazıkbeli geçidiydi. Saat dokuz buçuk gibi Kazıkbeli geçidini açtım. Sonrasında Denizli'ye doğru sürüşe devam ettim. Saat on bir kırk gibi abimin evine ulaşmıştım. Oldukça yorucu bir gündü benim için. Tırmanışlı, zorlu ve uzun mesafeli bir sürüştü. Göz kapaklarım yarıya inmişti artık yorgunluktan. Yengem de çok güzel yemekler hazırlamıştı. Taze fasulye, kavurma, yoğurt, salata ve ayrıca aşure. Çok güzel bir sofra kurmuştu. Yemeği yedikten sonra dinlenmeye çekildim. yetmiş üçüncü gün videosu gelsin.
Saat sekiz kırk beş. Antalya'dan yavaş yavaş çıkıyorum. Dün bu ayrımdan aşağı inip e, Konyaaltı'na doğru ilerlemiştim. Bugün tekrar aynı yere geri döndüm. on bir nokta altı kilometre mesafe. Şimdi Korkuteli ayrımından Denizli'ye doğru devam edeceğim. on dokuzuncu kilometredeyim. Burada Güver Uçurumu diye bir yer var. Araştırmak lazım. Korkuteli kırk, Denizli iki yüz kilometre. Saat on yirmi, yirmi ikinci kilometredeyim.
otuz üç nokta beş yüz yüzde sekiz eğim çıkıyorum. Saat on bir on. Efendim?
Arabadan biraz anlar mısın?
Yok abi hiç anlamadım. kırkıncı kilometredeyim. Burası Gölcük. Saat on bir elli üç. ellinci kilometredeyim. Saat on iki on dört. üç saat üç dakikadır sürüş yapıyorum. Ortalama on altı nokta dört. Sağ taraf Yazırköy'ü Bucak Mahallesi. elli sekizinci kilometredeyim. Sağ tarafta gül bahçeleri var sanırım. Güle benziyor ama emin olamadım. Ee, Fethiye, Denizli, Elmalı'ya sola. Tefenni, Bucak, Burdur, Ankara içinde düz yol veriyor. Burası Korkuteli. Ee, pehlivanlarıyla ünlü herhalde ki burada bir pehlivanın altın kemerini sembolize eden figürler var. altmış dördüncü kilometre, saat bir. altmış sekiz nokta altıncı kilometre, yüzde yedi eğim var. Şu an yetmiş sekiz nokta altı kilometre yol geldim. Saat iki elli dört, yemek molası vermiştim Seyir Tepesi'nde. Yola devam ediyorum. dört saat elli dakika sürüş yaptım. seksen ikinci kilometre. Burada bir eğim başladı aşağı doğru. Bakalım az sonra tekrar yukarı çıkacağım muhtemelen. Saat üç. Şu an doksanıncı kilometredeyim. Soğuk asfalt burada bayağı kendini hissettiriyor. Ellerim mahvoldu sürmekten.
doksan altıncı kilometre. doksan altıncı kilometre, doksan altı nokta iki. Burdur sınırına girdim. Saat üç otuz yedi. beş saat otuz üç dakikada pedal çeviriyorum. Burası Söğüt, doksan sekizinci kilometre. yüz birinci kilometredeyim. Nihayet kaymak asfalta geçebildim. Umarım bundan sonra yolun devamı da böyle olur. Söğüt Belediyesi. Burada yol ayrımı var. Sola Muğla, Fethiye tarafına gidiyor. Seydikemer. Sağa Çavdar, Denizli, İzmir, Burdur. yüz altıncı kilometre, yaklaşık altı saatte bisiklet sürüyorum. Saat dördü üç geç. Çomaklıbeli. Çomaklıbeli rakım bin dört yüz altmış. Şu an yüz dokuzuncu kilometredeyim. Saat dört on altı. altı saat on dakikadır sürüşüm var. Biraz önce petrol ofisinde durdum, bir şeyler atıştırdım, yola çıktım. yüz yirmi dördüncü kilo-, kilometrede burası Kayacık. Yol soğuk asfalt. Bu uzun süre böyle devam edecek herhalde soğuk asfalt. Şu an yüz otuz üçüncü kilometredeyim. Saat beş otuz altı. yedi saat dört dakika yol geldi. yüz kırkıncı kilometre, saat altı.
yüz kırk üçüncü kilometredeyim. Denizli il sınırına giriyorum şu an. Girdim. Ve sınır girer girmez de asfalt değişti. Şimdiye kadar pütürlü soğuk asfalt gelmiştim. Şimdi sıcak asfalt oldu. Bakalım bu asfalt nereye kadar sürüyor? yüz ellinci kilometre Acıpayam on beş, Denizli'ye yirmi var. Biraz önce sağ bir yol ayrılıyordu. Ayrılan yoldan Keloğlan mağarasına e, bir yol var. dört kilometre sonra. Orada Keloğlan mağarası var. Saç çıkarttığına inanılıyor mağaranın. Rüzgar karşıdan vuruyor. Biraz sürüşü zorlaştırıyor. yüz elli altıncı kilometre saat altı otuz sekiz. sekiz saat altı dakika bisiklet sürüyorum. Acıpayam'a yaklaşık bir on kilometre kaldı. Acıpayam'a giriş yapıyorum. Nüfusu elli beş bin üç yüz Acıpayam. Neyim, neymiş ismi? yüz altmış altıncı kilometre saat yediye dokuz geçiyor. Ee, yüz altmış sekizinci kilometrede kebapçı İsmail'de bir kebap yedim. Şimdi buradan yol devam edeceğim. Ee, yaklaşık bir elli kilometre, elli beş kilometre yolum var. yüz yetmiş üçüncü kilometredeyim. Saat sekiz. Ee, burası Alaaddin. Alaaddin diye bir yer. Köy ya da kasaba, emin değilim. Sallı Gölü buradan sağa dönünce, e, Burdur'dayken sormuştum burası Sallı Gölü mü diye. Değil. Leblebi'nin başkenti Serinhisar'a hoş geldiniz diyor. Şu an Serinhisar'a on kilometre mesafem var. Geçerken leblebi alıp öyle devam edeceğim yola. Şu an yüz yetmiş altı kilometredeyim.
yüz seksen üçüncü kilometre, sekiz buçuk saat. Serinhisar on dört bin altı yüz nüfus. yüz seksen üçüncü kilometre. dokuz buçuk saattir bisiklet sürüyorum. Biraz önce dibimde köpek vardı ama bir şey yapmadı bana. yüz doksanıncı kilometredeyim. Bölünmüş yol var. Yaklaşık iki kilometre daha sürecek. Toplamda beş kilometrelik bir bölünmüş yol burası. yüz doksan altıncı kilometredeyim. Pamukkale'ye kırk bir kilometre yol varmış. İzmir iki yüz altmış altı. Denizli'ye yirmi altı kilometre yol kaldı. Hava biraz serinledi şu an. İnişin de etkisiyle biraz üşütüyor. An itibariyle iki yüzüncü kilometredeyim. Yokuş aşağı fren sıkarak gidiyorum çünkü önümü çok net göremiyorum. Bir benim ışığın merceğin c-, camı düştü. Ee, o nedenle iyi odaklamıyor. Işığı yağıyor. Ee, ikincisi burada, e, toprak var biraz asfalt üzerinde. O bisiklet kaydırabilir. Şu an hava bayağı bir serinledi. Ee, ormanın serinliği muhtemelen bu gelen. Sağım solum orman. Ee, ama güzel yani. Bu kadar da biraz serinlik gelir. Şu an iki yüz yedinci kilometredeyim. Saat on. on saat yirmi iki dakikadır pedal çeviriyorum. iki yüz onuncu kilometredeyim. Buradan denizin manzarası çok güzel görünüyor. Çok hoş bir manzarası var. Yani şehrin bütün ışıkları görünüyor. iki yüz on birinci kilometre oldu. iki yüz on ikinci kilometredeyim. Biraz önce iki yüz onuncu kilometrede Denizli tabelasının fotoğrafını çektim. Hmm, şu an devam ediyorum. on kilometre gibi bir mesafem var yaklaşık merkeze ulaşmak için. iki yüz on üçüncü kilometredeyim. Denizli'nin ışıkları buradan görünüyor. Şu an merkeze doğru salınıyorum. Merkezin rakımı üç yüz elli küsur. Ee, şu an ben yaklaşık beş yüz civarındayım.
Bekle bekle izleyelim. Şu an iki yüz on altı kilometreyim. Yaklaşık doğru ilerliyorum. Şu an iki yüz on yedinci kilometredeyim. Denizli merkezdeyim. Sol tarafta Denizli Tıp Merkezi var. Yollar çok güzel. Şu an bayağı geniş. Bir de sağ tarafta bisiklet yolu yapmışlar. Ama çok uzun sürmüyor sanırım. iki yüz yirminci kilometre. iki yüz yirmi üçüncü kilometre Denizli merkezdeyim. İçeride ilerliyorum şu an. Ee, ben de şimdi onun yanına doğru geçeceğim. Yakın zaten şu an. Bir beş kilometre falan herhalde gideceğim. Ondan sonra buluşuruz onunla. Selamlar değil. <laughs>
Selamlar. Merhaba. Seni de ver.
Heh.
Her yerde pilli boya var. <laughs>
Abi işte ben sana diyorum ya. Sen diyorsun bana söyle, ben buraları biliyorum diyorum.
yetmiş üçüncü gün Antalya'dan Denizli'ye bir sürüş yaptım. iki yüz otuz üç kilometre yol gittim. on bir saat yirmi iki dakika sürüş yaptım. Toplamda iki bin yedi yüz elli metre yükseklik kazanımı vardı. Benim için oldukça zorlu bir sürüştü. Ee, güzel bir macera oldu. İki günlük yolu bir günde gittiğim için kendime bir dinlenme süresi ayırmıştım. Ee, onu da kendi memleketimde Denizli'de, Buldan'da kullanmak üzere kendime bir izin günü verdim. Dinlenme gününden bir gün sonra video yüklemeye devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.